My Life TV.
Peki genç psikologlar veya psikoloji öğrencileri sizin gibi çok değerli hocamız, yani 30 yıllık tecrübeniz var biliyorum bunu sohbetlerimizde de anlıyoruz. Sizden nasıl faydalanabilirler?
Valla her şeyden önce dediğim gibi insanları sadece bir hastalık, sadece bir danışan gibi görmekten bir önce kurtulmalıyız. Önce bir insan olabilmeliyiz. Hı? Hepimiz mutlu olmak için yaşıyoruz değil mi?
Doğru.
Onun için bir felsefemiz lazım. Yani bir felsefe olmadan bir psikoloğun sadece evet depresyondasın. Peki depresyondayım. Peki neden depresyondayım? Depresyona beni iten sebep ne? Tamam, beni çıkartabilirsin ama benim tekrardan beni oraya girmemi engelleyecek olan yöntem ne? Bana bunu öğretmezsen ben tekrar sana gelmek ve bağımlı yaşamak zorunda kalacağım. Oysa bana hayat felsefemi, kendi felsefemi oluşturmama yardım edersen, kendi yolumu çizmeme yardım edersen, hı? O zaman evet ben sana sonsuz teşekkür ederim. Belki her zaman gelmem ama sonsuz teşekkür ederim. Ancak çözemediğim noktada da artık önyargılarımı kaldırmış olduğum için sana daha da sık geleceğim demektir.
Yani depresyonda olan bir kişi size geldiğinde nasıl bir hazırlıkla veya nasıl bir beklentiyle gelebilir? Depresyon olur, panik atak olur, kaygı bozukluğu olur, birçok sınav kaygısı olabilir. Yani anladığım kadarıyla bu tür sorunlarla gelenler depresyondan bahsettiğiniz için anlıyorum. Peki psikologla nasıl bir diyalog içine girebilir danışanlar veya danışan yakınları sizinle nasıl iletişimde kalabilirler?
Valla her türlü sorunun çözülebileceğini bunu bilerek gelsinler. Depresyon geçici bir süreçtir. Bir tür algı bozukluğudur. Hı? Algılayıcılarımız bozulduğu zaman hislerimiz de, düşüncelerimiz de bozulmaya başlar ve bu da otomatik olarak hormonlarımızın bozulması demektir. Yani düşünce aslında sandığınız kadar değersiz bir şey değil. Hı? Ve aynı zamanda sadece beynin çalışma mekanizmasını bir danışana anlattığınız zaman her şeyi kendisinin ürettiğinin farkına varırsa, hı? O zaman pozitif düşüncenin nasıl bir değeri olduğunu da algılamaya başlayacak. Polyanacılık aslında bir mucizevi durum. Hı? Sadece düşünce. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Sen ne düşünürsen ondan ibaretsin. Hı? Evet, sürekli kaygı ve endişe hissediyorsan ve sürekli bunu düşünüyorsan tabii ki hormonların bozulacak. Ve sürekli sanki kötü bir şey olacakmış duygusuyla yaşayacaksın. Ama bütün bunları yaratan senin yanlış ve yanlış düşüncelerin.
Evet, biz biraz burada belki bana gelenlere ben birazcık psikologluk öğretiyorum. Kendi kendilerini yönetmeyi, bazı temel ilkeleri öğretiyorum. Tabii ki her şeyden önce bir felsefe. Evet, bugün yarın yaşayacaksın, yaşarsak eğer nereye doğru gitmek istiyorsun? Ve bundan sonrası bilgiyi verdikten sonrası bir seçim, kader değil. Evet, bu sağ yol mu, sol yol mu? Bunun seçimi senin. Hı? Yarın tekrar gelip bana ağlama. Seçimleri şimdi yapacaksın. Artık farkındasın ve şu andan itibaren seçimini yapacaksın ve yapman gerekenleri yapacaksın. Umarak da bir şey olmuyor hocam. Hı? Ummak sadece hayal etmek. Oysa her gün bir tuğla koyarsak ama o zaman bir evi hayal edebiliriz. Ama hiç tuğla koymadan bir gün bir evim olacağını hayal etmek sadece bir hayal.
Yani sizler anladığım kadarıyla umut tüccarlığı değil de bir kişiye hatta balık vermek değil de balık tutmayı, sorumluluk almayı ve bu sorumluluklarla baş etmeyi öğretiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Her şeyden önce bilginin değerini öğretiyorum. Bilgi her şeyin başlangıcıdır. Bugün bilmeyebilirim. Bugün yapamayabilirim. Evet, şansım olmamış, öğrenmemiş olabilirim. Tanışmamış olabilirim ama artık kaderimi kendimin seçeceğini bildiğim günden itibaren evet, şimdi yapamıyor olabilirim ama bugün bir adım atarsam 365 gün sonra 365 adımım olacak. Çok enteresan bir örnek vereceğim. Günde bir kelime öğrenmeye cesareti olmayan bir milletiz. Günde bir kelime. Eğer kendin, hepimiz İngilizce bilmediğimizden ya da yabancı dil bilmediğimizden şikayet ediyoruz değil mi? Günde bir kelime. Tek bir kelime. Ortalama üniversite mezunu bir insanın 350-400 kelimeyle konuştuğunu biliyordunuz hocam değil mi?
Doğru.
Yani günde bir kelime öğrenirsek aslında her yıl yeni bir dil öğrenebiliriz. Ama biz bu kadar bilgi odaklı bir toplum maalesef henüz değiliz. Umarım farkındalık yaratır. Umarım herkes günde bir kelime öğrenerek kendisine biraz daha bilgi odaklanmak için bir adım atmış oluruz.
My Life TV.